Arkadaşlar selamlar, ben Sercan Akgüneş. Videolu yemek tarifleri sayfamıza hoş geldiniz.
İlk olarak cevizleri temizleyip doğramakla başlayalım. Ceviz kullanıp kullanmamayı tercihinize bırakıyorum fakat kullanmanızı tavsiye ederim. Güzel bir tat verecektir. Kullanacağımız cevizleri bıçak yardımıyla ufaltalım. Çok fazla ezmeden taneli şekilde olmalı arkadaşlar. Kısacası ağza gelmeli. Bu boyutta olmasını tavsiye ederim. Havuçları soyalım arkadaşlar. Ben üç adet havuç kullandım fakat sizler daha az veya daha fazla kullanabilirsiniz. Havuç sayısı oynadıkça diğer malzemelerin de azalıp çoğalacağını unutmayın. Kullandığım malzemeleri ve ölçüleri yorum kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Rendelemeyi rendenin ister ufak tarafıyla ister büyük tarafıyla yapabilirsiniz. Ben ufak tarafını tercih ettim. Ufak tarafını tercih etmemin sebebi yoğurdun her tarafına ulaşabilmesi. Geldik pişirme kısmına. Pişireceğimiz tavaya üç dört yemek kaşığı zeytinyağını ekliyorum ve cevizleri kavurmaya başlıyorum. Cevizleri bir dakika kadar kavurduktan sonra dumanlar gelmeye başlayacaktır. Dumanlar gelmeye başladığında rendelediğimiz havuçları ilave ediyoruz. Bu şekilde bir iki dakika daha kavuralım. Rendenin büyük tarafıyla rendelerseniz pişirme süresi uzayacaktır. O ayrıntıyı unutmayın. bir iki dakika kavurduktan sonra ocağı en kısa getirip kapağını kapatıyorum ve üç dört dakika hiç açmıyorum. Bu şekilde yapmamın sebebi havuçların kendi buharıyla pişmesini sağlamak. üç dört dakika geçti, bir iki tur karıştırıp baharatları ekleyelim. Baharat olarak karabiber, pul biber ve tuz kullandım. Benim en yakıştırdığım baharatlar bunlar açıkçası. Sizler kendi damak tadınıza göre şekillendirebilirsiniz. Baharatların güzelce yayıldığından emin olduktan sonra ocaktan alalım. Pişirdiğimiz malzemeler soğuyana kadar bizler de yoğurdumuzu hazırlayabiliriz. altı yedi yemek kaşığı kadar çırpılmış yoğurda bir fiske nane ve bir fiske tuz ekleyip güzelce karıştıralım. Dikkat ettiyseniz baharatları az miktarda kullanıyorum çünkü birçok farklı baharat kullandık ve en sonunda birleştirdik. O yüzden kontrollü bir şekilde kullanmakta fayda var. Havuçlarımız soğudu. Onları da hazırladığımız yoğurdun içerisine ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum. Kıvamı bu şekilde olmalı arkadaşlar. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.